Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte canlı yayında e, Şampiyonlar Ligi finalini oynayacağız arkadaşlar. Bayern Münih P S G ya da P S G Bayern Münih arkadaşlarım. E, o zaman hızlıca maç yapalım. Yerel maç diyoruz. E, ben Bayern Münih olacağım. E, ya da P S G olacağım. Şu harfleri belirleyeceğiz. E, denemedim ama ismimde en çok, mesela benim ismim Selman ve benim harfimden en çok olan takım seçeceğim. Hiç denemedim. B Selman'da yok. Ama Paris Saint-Germain olarak şey yapacağız Paris Saint-Germain'de. Ee, şu an bir kullanıcı geldi. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Böyle yorum bekliyorum. Yorum yorum. Telefonum yanımda olmasa bile yorum bekliyorum. Arkadaşlar ee, şimdi hızlı ne yapacaktık biz ya? Neyse e, evet. E, B Selman'da yok. A Selman'da var. Bir etti Bayern. Bayern Münih bir sıfır önde. Bay Selman Yaser de var, evet Yaser. Evet Yaser de var. Bay. Yok, tek Selman yapalım biz ya. Tek S yapalım, evet. Ee, o zaman Bay e, Selman ya. E, Selman Yaser olunca Yaser'de tüm şeyler var. Ama onu saymıyoruz. Selman evet iki sıfır. Münih Selman M üç sıfır. Mün Selman o şeyde de vardı. dört sıfır. İh. Yok tam dört sıfır yendi, bakalım Paris Saint-Germain ne yapacak? Paris Selman. Paris Selman. Evet. iki sıfır önde Germain. üç E Germain A dört ein beş ve zaten demek ki Paris Saint-Germain fark atarak, bu arada çok özür dilerim. Fark atarak geçti. Hmm, birazdan telefonumu alırım arkadaşlar. Şu an yorumlarınıza bakamıyorum. Ben P S G olacağım rakibimden. Rakibim de arkadaşlar ee, Bayern Münih olacak. Bilmiyorum arkadaşlar ben şeyi. Ee, mesela taraf değiştirebiliyor mu maçta? Öyle oluyorsa ikinci ara ben Bayern Münih'i seçeceğim. Öyle oluyorsa tabii.
Bu kadro güzel. Ama abi Neymar'a ya taktik kötü. Taktik çok skandal bak. Taktik rezil ötesi rezil ötesi. Heh, böyle olacak. Taktik dediğim böyle olur arkadaş. Defansif orta sahaya Paredes, ofansif orta sahaya ya da so niye öyle ya? Şimdi sola Neymar, sağa tabii ki de Angel Di Maria. Ofansif orta sahaya <clears throat> Draxler koyuyoruz. Angel Di Maria. Ve Şampiyonlar Ligi finali başlıyor. Tarihte bir ilk. Dün e, P S Paris Saint Germain tarihinde ilk defa Champions League finaline çıkıyor. Bayern Münih tarihinde ilk defa e, ilk defa mı lan? Dur. Bilmiyorum. P S G'yi de bilmiyorum gerçi de işte sallıyoruz abi.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
İkisini de bilmiyorum. Ama ikisi de galiba finale alamadı.
Conditions are absolutely splendid and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Taraf değiştirebiliyoruz. Bakayım. Taraf değiştirebiliyoruz. Evet. Taraf değiştirebiliyoruz.
Why wouldn't they?
Ee, ilk yarı Paris Saint Germain'le oynayacağım.
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
İkinci yarıda arkadaşlar Bayern Münih'le oynayacağım. Şöyle. Ah, Di Maria.
Everybody has been attracted to it.
Ah, Di Maria.
It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Şimdi içeriye verdi. Pas geldi. Oo, faul hocam o da.
Coaches have carried thousands of away supporters here too, and uh, all of it adds up to make it terrific, a crackling atmosphere.
Pas ver. Lan nereye verdin? Taç Bayern Münih'in kırmızı mı çıktı Joshua Kimmich'le? Yok. Sarı kart orada, hakem faulümüzü vermedi.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Avantajı bıraktı. Alphonso Davies.
The Şükrü Saracoğlu Stadium, located on the Asian side of the city of Istanbul, a symbol of power for its tenants, Fenerbahce.
Çok hızlı, ona dikkat etmemiz lazım. Davidson Alaba. Nicolas Süle. Joshua Kimmich.
Well, there are plenty looking forward to seeing this, a capacity crowd here.
Didier Coman. Kaptık topu, Juan Bernat gidiyor.
Well, on the face of it, Peter, we would appear to have a high-caliber meeting with very little at stake.
Bernat veriyor. Neymar. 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 Aa, bu arada spikerlik yapacağım. Evet değerli futbol severler.
But then you consider a, a chance for one or two of the fringe players to get a look in, and this becomes a big incentive.
Maç başlıyor. Paris Saint Germain ee, Şampiyonlar Ligi finalinde Bayern Münih'e karşı eşleşti.
It changes the dynamic. So there's plenty at stake for them, which will do no harm to the energy levels and the overall conviction and hopefully the style of contest.
Ee, ne kadar boş konuşuyoruz değil mi? Meunier. Alphonso Davies karşında. Meunier bıraktı. Verratti şut pozisyonu.
If you're just joining us, we are already underway.
Verratti havalandırıyor. İndirdi kafayla. Thomas Müller'de kaldı.
Jim, who do you reckon is pivotal?
O da son haftalarda çok iyi performans gösterenlerden biri.
Yeah, Joshua Kimmich, in many ways, the ultimate modern fullback in that he contributes just as much offensively as he does defensively.
Kendisini sevmesem de futbol dünyasında çok sevmiyorum kendisini.
He seems to have a great instinctive understanding of when to move forward, and, and that means he rarely gets caught out of position on the counter-attack.
Draxler. Draxler. Juan Bernat. Bernat ceza sahasına. Draxler indirdi. Neymar şut pozisyonu. Neymar şut ve gol!
Neymar! Paris Saint-Germain!
Dakika on iki. Paris Saint Germain bir sıfır önde. Paris Saint Germain Şampiyonlar Ligi finalinde bir sıfır önde.
That was glorious. Pinpoint accuracy.
Neymar Junior Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint Germain bir sıfır önde.
You know, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it. He chose placement instead and delivered a peach.
Dakika on iki Neymar muhteşem bir gol attı. Mbappe Manuel Neuer'in önünü mü kapatmış?
Bayern Munich didn't expect this, that's for sure.
Bir bakalım.
What can they do now?
Pozisyon tekrarını göremiyoruz. Var göstermiyor bize pozisyon tekrarını.
Alaba.
İstiyoruz. Şu an maçın hakemi konuşuyor.
Goretzka.
Var, pozisyonu gösterin diye göstermek istemiyoruz diyor. Var. <laughs> Çok boş konuşuyoruz. David Alaba.
Paris Saint-Germain making the ideal start. It is something to build on.
Manuel Neuer havalandırıyor.
What a good start to the game. I think their play has been fast and inventive, and, and this is a fine example of early intent.
Marquinhos. Verratti. Neymar. Neymar.
They've begun as they mean to go on, and another goal is on the cards.
Mbappe. Mbappe aldı arkadaşlar. Mbappe kaybediyor.
And it's Lewandowski.
Şimdi Lewandowski.
Lewandowski floats one over.
Lewandowski havalandırdı. Marquinhos o da indirdi Verratti.
Marco Verratti.
Verratti'nin pası Kylian Mbappe.
Mbappe. And it's Muller.
Mbappe kaybediyor.
Muller plays it out to the flank.
Didier Coman. Coman havalandırdı.
Lobs it in gently.
Lewandowski. Kaleci ve Lewandowski lan ben bile düştüm.
And he's there to cut it out. Bernat tries to get it forward quickly.
Oğlum ben bile düştüm lan. İnşallah mikrofon şeyi gitmemiştir. Ben de düştüm spikeriniz.
Kimmich.
Kimmiş? Kimmiş bu adam?
Hardly anything between the sides. And it's one nil.
Paredes. Abi kulaklık çıkıyor ya. Of, tıt tıt. Öyle bir gülme sesi var ya. Şimdi Angel Di Maria.
Draxler.
Draxler. Neymar. Leo!
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
Üf! Nasıl geçmedi o?
Uh, that was just poor decision-making and a weak execution.
Thomas Müller. Thomas Müller hata yaptı Marquinhos. Hatasını telafi etti Marquinhos. Çok güzel bir stoper Marquinhos.
Bernat.
Çok kaliteli. Çok iyi. Muhteşem. Şimdi bak Di Maria şut pozisyonu.
Now it's Di, it's Di Maria!
Di Maria şut ve gol.
To the right!
Paris Saint-Germain farka gidiyor.
And already they're looking to run away with it.
Paris Saint-Germain farka gidiyor. iki sıfır oldu Angel Di Maria. Di Maria.
Even some of the opposing fans are clapping that. You just have to appreciate it.
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
Angel Di Maria. Böyle taşıdı topu Paredes. Sonrasında Draxler böyle.
Paris Saint-Germain have a couple of goals without reply.
Kim taşıdı lan o topu? Evet, Dra yo Draxler dedi.
It's two nil.
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either add to their lead or, or close it out.
Paredes dedim, Verratti dedim. Evet, Bernard topu böyle taşıdı ve Angel Di Maria da böyle gol attı.
Surely they'll manage one or the other.
La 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 la.
Played out to the right.
Taraftar yoktu maçta değil mi? Evet yok.
Keeper's ball.
O zaman efekt yapalım bari. Yani unuttum. Ee, siz stadın dolu olduğuna bakmayın o kartonlar.
Draxler. Draxler spreads it towards the left.
Neymar, Neymar al, Neymar döndü, Neymar.
Oh, the ball's come loose and the chase is on.
Top Juan Bernat'ta kaldı. Bernat, Joshua Kimmich'in presinde Joshua Kimmich kazandı.
Coman.
Coman. Çok riskli. O pas geçseydi karşı karşıya kalacaktı Lewandowski.
And here's Neymar.
Neymar, Neymar şut pozisyonu, Neymar, Neymar, Neymar kaybediyor.
Chance to break. And it's Lewandowski.
Gnabry, ondan Lewandowski, Lewandowski, Gnabry, Lewandowski, Müller alamadı. Thomas Müller.
Over to the left.
Müller, Müller ve Gnabry offside'da.
And the assistant referee rightly gives him offside.
iki sıfırlık üstünlüğü var Paris Saint Paris Germain'in.
Di Maria.
Angel Di Maria, Angel Di Maria, geçti Di Maria, verdi Di Maria Meunier, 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 Juan Bernat, Bernard'ın pası Mbappe, Mbappe'nin şutu kaleye doğru gitti.
Meunier. Chance to sh- and the shot!
Üstten out. Üst ağlarda. Video like atmayı unutmayın. Şimdi Angel Di Maria ceza sahasına sert bir orta. Neymar indiremiyor, arkaya doğru gidiyor.
Tries to get it clear.
Lewandowski. Maç tempoda durdu. Lewandowski, Müller.
Muller.
Döndü geriye Davies.
Paris Saint-Germain are in control here on the brink of half-time.
Davies, Davies nefis bir pas. Şimdi aldı topu Gnabry. Gnabry gidiyor. Gnabry ceza sahasına orta araya yolla.
Keylor Navas has that under control.
Navas. Navas, Navas. Pardon, düzeltiyorum.
Marco Verratti.
Verratti, Verratti, Verratti. Bir çalım attı Verratti. Draxler tek top. Şimdi Mbappe.
Mbappe.
O da oynadı. Meunier, Meunier, Meunier.
He's got away. Oh, real chance!
An geldi Maria, Alphonso Davies.
Defending of the desperate variety.
Gnabry.
Di Maria showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Durmadan çene yapıyoruz. Ve bu arada Lewandowski ve Paredes. Kontra atak şansı Paredes. Paredes havalandırdı Neymar'a.
Dinks one in.
Neymar Manuel. Neuer. Gol yemez kaleci Neuer ve ilk yarı bitti. Paris Saint-Germain iki, Bayern Münih sıfır.
And we've reached half-time. Look back on the first forty-five minutes.
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
İngilizce spikere dönüyoruz.
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with a, another show of strength?
And welcome to Paris Saint-Germain to Bayern München nil. İspanyol spikere dönüyoruz.
Paris Saint-Germain ahead two nil, and they are looking good.
The Paris Saint-Germain to the uh, Bayern Münih.
Already up and running for the second half.
Bayern Münih ne? Bayern Münih zero.
Schüller.
Bu arada evet şöyle ikinci yarı devam ediyor. Neuer, Bayern Münih olduğumuzu unuttum bir an arkadaşlar. Bayern Münih olduk.
Goretzka.
İlk yarı Paris Saint-Germain'dik. Şimdi Bayern Münih.
And it's Coutinho.
Philippe Coutinho. Philippe Coutinho aradan oynadı. Lewandowski karşı karşıya.
Lewandowski tries a shot!
Lewandowski, Navas.
Oh, that was no routine save.
Gole çok yaklaştı Bayern Münih.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Uzatın oğlum arkaya. Haydi haydi haydi.
Thiago Silva can get it clear.
Arkadaşlar ben bu maçta e, ikisini de tutmuyorum aslında.
Loose ball, who's going to get there?
Ha, şaka yapıyorum, Paris Saint-Germain tutuyorum gerçek maçta.
Mbappe.
Ama bu maçta zaten ikisiyle de çok gol atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, bu arada pres var.
Oh, that is asking for trouble.
Gnabry. Goretzka.
Gets away from his opponents.
Goretzka. Ceza sahasına. Goretzka ne skandal pas.
Neymar, who has made his impact already.
Neymar, Pavard.
Coman.
Pavard'dan Coman. Coman'a
Yeah.
Bayern Munich get it back again.
Bayern Münih favoriydi aslında buraya kadar, G L S'ye kadar.
Di Maria, good energy in defence as well.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
Barcelona sekiz iki, Lazio kimdi o? Lyon'u üç sıfır.
But instead, he looks as if he relishes the chance to, uh, to dig in for his team here.
Sonrasını efendim şöyle diyelim. Neydi maçlar? Tottenham'a yedi iki gruplarda. Bayern Münih bu yıl getiriyor ve Bundesliga'da
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
And what do they try to achieve?
şampiyon olma.
Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and, and give them more to think about.
Davidson Alaba, Goretzka, Joshua Kimmich. Kimmich orada bir boşluk gördü. Philippe Coutinho, Coutinho kontrol.
Well, this is Gnabry. He's, he's gone for it!
Şut ve gol!
It's a goal!
Muhteşem gol! Philippe Coutinho, Gnabry. Düzeltiyorum, Gnabry muhteşem bir gol attı.
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
Dakika elli dokuz. Ya dakika.
Yeah, he was on.
Çok karıştırıyorum abi ya. Dakika elli sekiz. Gol işte Joshua Kimmich böyle gördü. Nefis bir pas attı Gnabry'e. Gnabry topa muhteşem vurdu. Ve farkı bire indirdi Gnabry.
This is threatening to become a really good game.
La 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 la.
Well, I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on and look for an equaliser.
Oh. Nicolas Süle. Şimdi aradan oynadı. Süle, Coutinho, ondan tekrar Süle'ye doğru geçmiyor.
Bayern Munich are definitely going about this the right way.
Goretzka, Goretzka, Alphonso Davies, Alphonso Davies verdi pasını, offside mı?
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must.
Evet ya, orada ne güzel bacak atmıştım bak.
Just has to be done.
Arkadaşlar izleyelim. Çok güzel bir çalım oluyordu bakın. Bakın bakın. Yo bacak değilmiş. Zaten orada Meunier bir koyardı bana. Gnabry uçar giderdi. Meunier, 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 Meunier. Havalandırıyor Kylian Mbappe'ye doğru. Mbappe, Neymar, Neymar, Neymar pası Draxler.
Now it's Draxler. Mbappe.
Mbappe, Mbappe'den Draxler'e, Draxler,
Draxler! Brilliantly!
Neuer.
The keeper really dug out his defence then.
Çok kritik bir kaleci Neuer.
A magnificent effort.
Çok iyi Neuer. Muhteşem kurtardı. Orta geliyor ceza sahasına Odriozola, Odriozola, Odriozola iki kere müdahale etti ama Kylian Mbappe'de kaldı o topu. Mbappe vurdu, Nicolas Süle.
It's come loose.
Atak sürüyor. Bernard, Bernard, Bernard. Bernard'da kaldı. Bernard'dan Verratti, Verratti Bernard'a nefis havalandırdı.
It's Verratti. Verratti with a delicate ball.
Bernard kontrol etti. Bernard, Bernard, Bernard muhteşem bir çalım daha. Bernard çalım dedim. Niye öyle diyorum ben ya?
Forward it goes.
Şimdi pas Meunier, Meunier.
Marco Verratti.
Verratti. Juan Bernard. Bernard havalandırdı Neymar'a.
Hoists it high.
Neymar karşı karşıya.
Great reaction.
Neymar, Neuer. Neuer inanılmaz bir pozisyon daha kaçtı Paris
Oh, the keeper's done ever so well.
Neymar really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Saint-Germain adına. Kale vuruşu mu lan? Evet, kale vuruşu.
Pavard.
Pavard. Joshua Kimmich.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Pas düşüncesi. Ya Coutinho niye ortada sol kanatta değil?
He's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Bu benim kadroya bakmam lazım abi birazdan. Şu, e, Alphonso Davies, Alphonso Davies gidiyor. Alphonso'dan Nicolas Süle.
He's had a look.
Süle pas, rezil bir pas.
Cut out in the nick of time.
Atak sürüyor. Şimdi Gnabry.
Gnabry.
Gnabry sert bir orta içeriye ve gol.
It's in, and that looks to be very much like an own goal.
Kendi ağlarına yolladı. Kim göremiyorum ama Thiago Silva ekranlarımızda.
Oh, it's terribly unfortunate for them, and maybe we can attribute that to a, to a loss of focus.
Topu kendi ağlarına gönderiyor Thiago Silva. Bayern Münih futbolcuları seviniyor. İşte gol. Pavard Davies içeri çevirdi. Kayarak müdahale etmeye çalıştı Bernard. Yo, Thiago Silva ama böylelikle topu kendi ağlarına yolladı.
So one moment's crazy confusion, but they all count.
İnanılmaz bir maç. iki sıfırda iki sıfırdan iki iki oldu.
Well, games like this, Peter, can often hinge on, on the smallest of details, so you have to wonder what effect it's going to have on, on everybody on this pitch now.
Dakikalar yetmiş beş. Lewandowski. O ne şık pas. Gnabry, Nicolas Süle.
It's got through.
Süle oynadı. Neler oluyor neler.
Get that clear.
Alaba, Alaba maç berabere gitmesin oğlum, uzatmalar yok başta ya. Bak Neuer. Neuer, Alaba, Alaba. Verdi pası Joshua Kimmich.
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 Coutinho.
Coutinho.
And here's Lewandowski.
Lewandowski. Abi Nicolas Süle'ye bak.
And that has been clubbed away.
Ee, Kafa. Alphonso Davies çok iyi araya girdi.
Neuer.
Neuer. Bayern Münih Şampiyonlar Ligi finalini kazanmak istiyor. Bayern Münih çok istiyor.
This is intriguing.
Bayern Münih manyak istiyor.
Next goal critical.
Bayern Münih fazla istiyor.
It's a very open shapes to shoot!
Süle karşı karşıya. Süle şut ve gol!
Goal! Bayern Munich!
İspanyol spikere dönüyoruz.
And the game is well and truly turned on its head.
Gol! Gol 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 gol! Nicolas Süle!
Bayern Munich are so well practiced in the art of keeping the ball through wonderful passing and movement, and a real appetite to ensure it's reflected in their goal count.
Gol! Nicolas Süle. Şimdi spikere dönüyoruz. Ve into the Coutinho, Süle, and Süle, and one one Süle, Süle control, Süle shot and a goal. Oh my goodness. Süle, Süle,
Paris Saint-Germain are making a change now.
Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off.
Süle go.
His energy levels began to, to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Ve maç üç iki geri dönüş. Bayern Münih'ten geri dönüş.
Well, this is what we've been waiting for.
Acep Şampiyonlar Ligi finali böyle mi bitecek?
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, And they're starting to look unstoppable.
Acayip Şampiyonlar Ligi finali böyle mi bitecek derken Mbappe'ye havalandırılan top.
There could be more on the way.
And the through ball is intercepted.
David Alaba, Alaba nefis pas atma düşüncesi Thiago Silva.
Hoists it forward. Kehrer.
Marco Verratti, Verratti'nin pası Kehrer, Kehrer'den Di Maria.
They're playing as if time is on their side when it's it's fast running out. They've got to quicken this up.
Son dakikalar maçta Di Maria'yı indirmeye çalıştı.
Bayern Munich just have to run down the clock.
Çünkü son dakikalar gol yememeye çalışıyor, direniyor, direniyor ama gol yeme ihtimali yüksek.
Bernat tries to stroke it. It's Di Maria!
Di Maria şut yandan out. Di Maria şut yandan out.
Big relief, it just needed better contact.
Di Maria şut yandan out.
The referee's pulled play back and has booked him for the original offence.
Di Maria şut yandan out. Ve Paris Saint-Germain golü çok yaklaştı.
Paris Saint-Germain making consecutive changes here.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
Artık maç bitmek üzere.
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
Bayern Münih seviniyor. Davies, Davies gidiyor. Süratlendi Davies. Davies, Davies çok iyi döndü. Davies pasını da verdi. Coutinho Şampiyonlar Ligi finaline çok kazanmaya çok yakın Bayern Münih.
Goretzka, Gnabry.
La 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 la. Bayern Münih böyle sevinci yok ki abi. Hiç takip etmiyorum Bayern Münih'i.
He's making good use of his strength there.
Goretzka ceza sahasına Coutinho indiriyor.
Just refuses to be out-muscled.
Coman, Coman nefis döndü.
Coman.
Ceza sahasına attı pasını. Ve Edinson Cavani veriyor.
Draxler.
Ve maç bitiyor.
And time is up. Bayern Munich winners after an absolutely outstanding game.
Paris Saint-Germain iki, Bayern Münih üç. Maçın sonucu.
Fabulous drama as they dragged it back from behind, made it happen and won.
Thiago Silva ağlayarak gidiyor. Niye kendi kaleme attım ben diyor ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Well, how will we look back on that?
Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yes, they turned a lost cause into a great cause. It took resilience and character, but they had.
Açık toplarda değil tabii ki de işlere değil. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve bye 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 bye. Dur bye bye değil. Kaç kişi izliyor? Sıfır kişi izliyormuş. Puh. O zaman